Merhabalar arkadaşlar, benim adım Lila. Bugün sizlerle birlikte saatleri öğreneceğiz. Saatler bize zamanı, yani gündüzün ve gecenin hangi bölümünde olduğumuzu gösterir. Hadi şimdi saatleri öğrenelim. Bir günde yirmi dört saat vardır. Bunu iki on iki saatlik kısma ayırarak kullanırız. Gece on ikiden öğlen on ikiye kadar olan bölüme sabah denir. Öğlen on ikiden gece on ikiye kadar olan kısmı üçe ayırırız. Bunlar öğleden sonra, akşam, gece. Bir günde yirmi dört saat vardır. Bir saat ise altmış dakikadır. Elektronik olmayan çalar saatlerde, duvar saatlerinde ve kol saatlerinde bir uzun bir de kısa kol bulunur. Uzun kola yelkovan denir. Yelkovan bizlere dakikaları gösterir. Kısa kolun adı da akreptir. Akrep bizlere saat başlarını gösterir. Bunlar aynı yönde dönerler. Yelkovan bir saatte döner, akrebin dönüşü ise çok yavaştır. Saatler üç, dokuz gibi tam saati gösterirken yelkovan hep on ikiyi gösterir. Akrep de saat kaçsa ona işaret eder. Örneğin burada saat yedi. Akrep yediyi gösteriyor ve yelkovan da on ikide. Böylece bunu saat yedi olarak okuruz. Şimdi de saat sekiz. Akrep sekizi, yelkovan da on ikiyi gösteriyor. Peki sizce burada saat kaç? Bir düşünün bakalım. Evet, doğru bildiniz. Saat tam altı. Akrep altıyı, yelkovan ise on ikiyi gösteriyor.
Tabii ki saatler yalnızca tam saatleri göstermez. Saatin dokuz buçuk olduğunu, beş buçuk olduğunu duymuşsunuzdur. Yani buçuklu saatler olduğunu biliyorsunuzdur. Hangi saatin buçuğu söyleniyorsa zaman o saatten tam yarım saat yani otuz dakika ileride demektir. Örneğin saat iki buçuk demek saatin iki yarım saat geçtiği anlamına gelir. Saat yedi buçuk dendiğinde zamanın saat yediden yarım saat ileride, yani akrebin saat yedi ile sekizin ortasında olduğunu anlarsınız. Buçuklu saatlerde yelkovan hep altıyı gösterir. O sırada akrep de hangi saatin buçuğu söyleniyorsa onunla bir sonraki saatin tam ortasında yer alır. Örneğin saat şu an bir buçuktur. Burada ise saat beş buçuktur. Şimdi saatin kaç olduğunu siz bulun. Sizce burada saat kaç? Evet, doğru bildiniz. Saat burada altı buçuk. Akrep altı ile yedinin arasındadır ve yelkovan da altının üzerindedir. Çeyrek saat on beş dakika demektir. Yine akrep herhangi bir rakamın hizasındayken yelkovan üç rakamının hizasındaysa o halde saati çeyrek geçiyordur. Örneğin akrep bir rakamının hizasındayken yelkovan ise üç rakamını gösteriyorsa o halde saat biri çeyrek geçiyor demektir.
Buna ek olarak yelkovan dokuzun üzerinde ise saati çeyrek var şeklinde okuruz. Yandaki saate gördüğünüz üzere yelkovan dokuzun üzerindedir. Akrep ise dörde yaklaşmaktadır. O halde bu durumda saat dörde çeyrek var diye okunur. Peki sizce burada saat kaçtır? Evet, doğru bildiniz. Saat sekizi çeyrek geçiyor. Akrep sekizin hizasında ve yelkovan da üçün üzerindedir. Peki burada saat kaç? Evet, saat üçü çeyrek var diye okuruz. Akrep üçe çok yaklaşmış ve yelkovan da dokuzun üzerindedir. Son olarak akrep ve yelkovan gece saat on ikinin üzerine geldiğinde bir gün biter, yirmi dört saat tamamlanmış olur. Yani yeni gün başlar. Bugün sizlerle birlikte saatleri öğrendik. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.